Herkese merhaba arkadaşlar, yine PES oynuyoruz. Bugün günlerden Perşembe ve oyuna güncelleme geldi. Bildiğiniz gibi Perşembe günleri ve oyuna paketler geliyor ve bugün geldiler. Haftanın takım paketi var burada, e, Şampiyonlar Ligi paketi var. Ondan sonra yine burada Barcelona pa- şeyi var, bedava verilen hakkı, son hakkımız. Şunu açalım. Kounde'yi çok istiyordum buradan. Direkt çıkınca ana hesabıma koyacaktım az kadroma. Kounde gelsin hocam. Yan hesabıma da en son çıkan oyuncu ana hesabıma da. Şu an yan hesaptayım bu arada. Ana hesabımda olsam Şampiyonlar Ligi'nin çoğunu açardım. Haftanın takımı gayet iyi bu arada ikisi de. Ben Vinicius çok beğendim burada. Çok çok iyi bir kartın getirmişler Vinicius'un. Yerine ortası var. Çok çok iyi pasları var. Kanatta çok iş yapabilecek bir kart. Jackson kartı fena değil. Nunez fena değil. Gyökeres yine fena olmayan bir oyuncu. Yani fiziği var, iş yapabilir, zayıf ayak var, kafası var, hava üstünlüğü olsa güzel olurdu. O biraz sıkıntı yapabilir. Maddison fena, fena değil. De Gea kesinlikle iş yapacak bir kaleci. Gabbia fena değil gibi. E, Paulo Torres, Torre fena değil. Mertens fena değil. Fe- ya fena oyuncular yok. Burada Vinicius çok çok iyi di- diyebilecek bir seviyede. Onun dışında Jackson da fena bir seviyede değil. Burada güzel oyuncular var. Bence açacaksanız buradan açın. Nuno Mendes iş yapar sol bekte. Olise'nin kartını çok beğendim. Konate yine iş yapabilecek bir stoper. Endrick yine hiç fena bir kartıyla gelmemiş. Kenan Yıldız'ın kartı da çok güzel bu arada. Çıkarırsanız kullanabilirsiniz. Ben çıkarırsam kesinlikle kullanırım. En kötü yedekte de durar yani. Durur. Durar ne lan? Durur burada. Ondan sonra kim var başka iyi olan? Ee, Tielemans'ın şutları iyidir. Durur yedekte. Griezmann çift ayak. Griezmann alanlar için çok da önemli değil ama yine çift ayak olması onun için bir avantaj. Vanderson'un kartı var ama yine yerini orta koymamışlar bu adama. Adamı hep getiriyorlar, hep yerini ortası getiriyorlar. Bir yerini ortada getirseler güzel iş yapacak da getirmiyorlar. Bu şekilde ben olsam Şampiyonlar Ligi'nde açarım. Şuradan başlayalım haydi hocam. Burada Vinicius çıksın ya. Bu hesabın Vinicius'u var gerçi ya. Gerek yok Vinicius'a. Kim çıksın? Nicolas Jackson çıksın ya.
Nicolas Jackson.
Haydi bakalım bu kim? Gabbia çıkıyor. Güzel. Bu hafta güzel bir gol attı Inter'e. Orada Reijnders'in ortasında temiz bir kafa vuruşu yapmıştı Gabbia. Bir tık yüzünü yamuk mu yapmışlar lan? Yamuk değil oğlum bu adamın yüzü. Gabbia iyi oyuncudur. Oyunda fena değil de biraz hızlanması sıkıntı. Ama hava hakimiyeti, fiziksel temas zıplaması falan fena. O yüzden bir iş yapabilir. Hava üstünlüğü var mı bu arada? Hava üstünlüğü umarım vardır. Var, tamam. Güzel. Şimdi şu U C L'den de açalım haydi hocam. Kenan'ı ver ya. Şu Kenan'ı istiyorum hocam. Valla ya bir sürü skill koymuşlar bu kartına, o yüzden istiyorum. Fantasista'yı da koymuşlar. Bak Asya'nın çift vuruşu yok normalde. Bileği, bilek hareketi yoktu. Plaseci uzak mesafe şut çekmesi yoktu. Akrobatik bitiriş falan yoktu. Tek pasta var. Her türlü iş yapacağını düşünüyorum. Umarım çıkar ya. Yani yan hesabıma veya ana hesabıma çıksın. Çok istiyorum. Yani Türk bir oyuncu. Severiz bu tarz iyi oyuncuları. Haydi bakalım.
Kim geliyor? Kenan mı geliyor? Kenan mı geliyor? Endrick geldi. O da iyidir. O da iyidir. Endrick. Bakalım yüzü nasılmış. Yani yapmışlar. Güzel. Endrick'in kartı da güzel. Boostlu zaten. İş yapar. Şöyle kadroya koyalım hemen. Araujo yer, yerine alalım. Güzel iş yapar orada. Sağda Kounde'yi mi atalım ama Wan-Bissaka'mız var. Tabii sağ beke atamayız Kounde. Kounde de dursun. Şöyle bir de takımda özelliklerini göstereyim oyuncuların. Ee, oyun kurucu olarak gelmiş. Gayet iyi özellikleri var. Fiziksel temas falan filan, hava topu gayet iyi. Endrick'i de göstereyim. Endrick'i göstermemiştim. Endrick çok iyi bu arada. Fırsatçı golcü olsa güzel olurdu. Şut gücü bayağı var. Bir de ölü yaprağı da olduğu için uzaktan şutlarda çok iyi olacaktır. Uzun mesafe şut çekmesi de var. Güzel şeyler yapılabilir uzaktan şutlarla. En kötü seken topu atabilir bizim forvetimiz. Kadro bu şekilde. Bu arada video, bu video eminim yüz like gelse güzel olurdu. Bu arada ben biraz para kastım ve iki hak daha aldım. Onlarla birlikte şunları açacağım. Umarım Kenan Yıldız çıkar. Çok istiyorum Kenan'ın çıkmasını. Türk olduğu için ve denemek istiyorum. Nasıl oynayacak merak ediyorum. Haydi hocam. İnşallah Kenan çıkar. Olise bu arada ana hesabıma çıktı. Ee, Olise'yi de deneme videosunu isterseniz yaparım. Olise hiç fena değil gibi duruyor ama Kenan'ı istiyoruz lütfen. Allah'ım lütfen çıkarsın. Kenan değil bu. Kenan değil bu. Tielemans. Youri Tielemans. Şutları etkilidir. Sever miyiz? Severiz hocam Tielemans'ı da. Bizim istediğimiz Tielemans mı hocam? Ver şu adamı ya. Çok iyi özellikleri var. Ben seviyorum ya. Çift vuruş, makas çalımlı. E, plase atabilen bir oyuncu. Plaseler de deneriz. Kerem Aktürkoğlu misali. Haydi lan hocam. Süper yedeği de var. Arada yedekten de alırız. Haydi bismillah deyip bastık. Haydi hocam. Gönder. Tabii ki de içerisi. Juventus'a bir gitsek. Pimento Calcio diye geçiyor değil mi oyunda? Juventus değil burası. Burası Nuno, Nuno Mendes mi? Bu çok kötü oldu ya. O kadar para kastık. Ya kötü oyuncular çıkmadı. Ama ne bileyim istediğim bir oyuncu değil. Nuno'nun bu kartı da kötü bir kartı ya Nuno Mendes'i. Vallahi iyi bir kart değil yani. Hava üstünlüğü diyorsun. Burada güzel hava üstünlüğü iyi, iyi yapmışlar. Zıplaması kaç? yetmiş üç. Fiziksel temas yetmiş sekiz. Yani stoperde oynamaz yine ama hızlı belki stoperde değerlendirebilir. Biz sol bekte oynatacağız. Kadroyu kuralım bir daha hocam tekrardan. Ben bunları yerleştirmiştim. Şey alınma sırasında zaten. Sen gel buraya. Bir de Tielemans gel buraya. Gel lan buraya. Heh. Bu arada Endrick'le iki maç attım. Yanlışlıkla attım. Şu para kasayım diye yanlışlıkla Endrick'le iki maç attım. Değiştirmeyi de unuttum sonrasında. üç maçta iki attım bu arada. Diğerini de çıkartmıştım maçın başında. iki gol attı. Bir golü koyarım buraya, enfes bir goldü uzaktan.
Favela que tudo aconteceu.
Çok iyi avladı. Diogo Costa'ydı kalecisi rakibim valla. Çok çok temiz avladı uzaktan. Güzel. Şut gücü iyi olduğu için uzaktan şeyler, güzel şutlar atabiliyor. Nuno Mendes'in özelliklerini şu şekilde bir göstereyim takıma koyunca. Beğenemedim. Tielemans uzaktan şutlar falan deneriz. Tielemans'ın şutları iyidir ya. Tielemans bence daha iyi yapabilirlerdi şut gücünü. Uzun mesafe şut çekme tabii ki de var. Burada bakmadan pas. Gelişine şutu da var. Gelişine şöyle gelirse iyi oturtabilirsek güzel bir şey çıkabilir orada. Alacağımız oyuncu var mı burada? Bakayım. Yok. O zaman keselim kadroyu, bir de maça geçelim bu arkadaşlar. Rakip gelince ben de geleceğim. Rakip de geldi arkadaşlar. Bakalım klasmandan gelecek. Üçüncü klasmandan geldi. F D C N bin dokuz yüz seksen sekiz adlı bir rakip geldi. Şöyle form durumuna bakalım nasıl gelmiş oyuncular. Umarım düştü gelen oyuncumuz yoktur. Tamam, genel olarak bir Garnacho düştü. Onun dışında yedeklerde düştü olan oyuncumuz yok. Rakip beş iki üç ile oynuyor. Gayet iyisin kanka. Bayağı iyisin yani. Evet, maça geldik hocam. Rakip de sonunda hazır verdi. De La Fuente ile oynuyor. Top çevirme oyunu. Biz Didier Deschamps uzun topla kontrol oynuyoruz. Santra'yı biz başlayacağız. Güzel bir santrayla maça başlarsak iyi olur. Tielemans tam orta saha gelmiş. E, iş yapar. Tam orta sahaları da severiz hocam. Ama ben bir tık daha orkestra şefi taraftarıyım ya. Orkestra şefleri güzel oluyor. Çok güzel boşa çıkıyorlar. Seviyorum o yüzden. E, bayağı boşta duruyorlar. O yüzden pas opsiyonu oluyorlar. Bağlantı oyunda güzel oluyorlar. Şöyle kapatalım şimdi Tielemans'la. E, top kesmesi var mıydı acaba? Özelliklerine baktık da. Fena değil. Onu geçtim. Yani zıplama, e, fiziksel temas gibi özellikleri çok iyi olduğu için iş yapıyor gayet. Onu da beğendim yani, söyleyeyim. Tielemans. Şöyle yolladı. Çok temiz bir top. Haydi. Mbappe'nin pası, bu kasmalar ne? Pedri bir pas. Mbappe vallahi kastığı için gol atamadık. Oğlum bu niye bu, bu kadar kasıyor ya? Kasmaz normalde, Allah Allah. Neyse, güzel orta gol getir. Pedri'yi alalım şuraya. Hatta Tielemans da kullanalım ya. Tielemans'ımız vardı değil mi? Haydi Tielemans, iyi kesersin. İyi kesersin. Kötü kestim ben ya. Griezmann vurdurmadılar. Pedri alırım. Ah be, offside taktiği mi açık lan rakipte? Bir anda herkes öne doğru koştu. Şimdi Gabia yolladı upuzun. Endrick'e doğru iyi top. Endrick güzel indirdi. Griezmann'ın tek pası. Costacurta güzel kesti. Neyin bağırması bu ya? Video kaydından önce hiçbir şey yoktu ya. Veya ben mi duymuyordum acaba? Tielemans alamadık. Wan-Bissaka. Şöyle. Endrick bir çapraz bacak dönüşü yaptı ama olmadı. Şöyle. Mbappe'nin pası Endrick'e olmadı. Mbappe alamadı. Pedri güzel kaptı. Ön alanda iyi bir pres. Şöyle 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 Mbappe çok temiz bitirdi. Burada Endrick de asistini yaptı. Güzel orada iyi ikiye birler. Endrick'in pası iyi. Mbappe de çok temiz bir vuruş yaptı köşeye. Güzel bir sıfır öne geçmemiz iyi oldu burada.
Şimdi uzun yolladı rakip. İndirdi Haaland. Dikkat. Upamecano. Seviyorum Upamecano'yu bu aralar ya. Haydi Wan-Bissaka. Güzel top bekliyorum. Endrick indirir. Helal. Mbappe. Pedri. Şöyle. Aha. Gitti. Şöyle. Şöyle. Ah be. Bir tık çok arkaya çektik. Çift vuruşta belki açımızı düzeltebilirdik ama ya. Orada hata yaptım. Pedri'nin pası iyi. Şöyle. Endrick ters ayakla füzeyi yolladı ama direğe çarptı. Ya Endrick'in bu şutlar çok fena bu arada. Vallahi fena vuruyor ya. Ölü yaprak dalan şutu falan da var. Yani uzaktan bir pozisyonda yakalarsam denerim. Yani video dışında attığım gibi. Şut gücü de yüksek, bitiriciliği de iyi. Fena bir kart Endrick'in. Ya gerek yoktu bu arada Endrick'in haftanın takımına gelmesine de. Neyse, garipti ya. Garip bir seçenek olmuş. Ya golü attı da bir tık da kalecinin hatası yani. Aslında hatası da yok. O diğer tarafa adım atmaya çalışırken tam ters ayakta kalıyor. Lan Raya'ya karşı Raya nasıl penaltı tutabiliyor ya? O adam bir seksen üç boyu var lan. Bir de Raya şey yapıyor penaltılarda. Bir dakika. Endrick pası o, ah be. Raya penaltılarda adam vurmadan böyle bir saniye önce falan atlıyor bir de. Yani bayağı o atlayacağı yeri belli ediyor. Ona göre atmaları lazım penaltı. Mesela geçen sene Harry Kane atmıştı ona göre. Ama diğer oyuncu of, burada çok iyi kesti bu arada Gabbia. Ama işte kime, kim kaçırmış lan penaltıyı, dur hatırlayacağım. Ama Tielemans, Rodri, Tielemans, Rodri'nin pası. Şöyle Endrick tek yaptığı ara pas atsaydım keşke. Pas atayım dedim. Ara paslarını hep kesiyorlar da. Burada da ara pas atmalıydık işte tam. Aa dur ya. Hayda. Haydi Upamecano. Wan-Bissaka. Gabbia. Griezmann. Tielemans. Endrick. Tielemans. Hayır hayır hayır. Ya oğlum nereye atıyorsun? Ne, nereye atıyorsun diyorum. Orada tekte alsa neyse. bir sıfır kazandık maçı. Çok da iyi oynamadık ama fena da oynamadık. Yani rakibe üstünlük vermedik. Normalde bir maçta atardım ama zaten video uzun oldu başlangıcı falan. Endrick güzel oynadı. Gabbia çok güzel oynadı yine. Mbappe iyiydi. Nuno Mendes'in çok bir artısını görmedik. Tielemans kötü değildi. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Güzeldi. Endrick dediğim gibi çok güzel bir gol attı kayıt dışında. Burada da güzel bir asist yaptı Mbappe. Kartı gayet iyi iş yapabilecek bir kart. Kafa özelliği de var burada. Kafa vuruşları da hiç fena değildir. Rabonası da var. Hızlanması da iyi olduğu için zayıf ayağı ortaymış. Zayıf ayağı biraz yüksek olsa iyi olurdu. Fiziksel temas da hafiften var. Güzel. Ben sevdim Endrick'in kartını. Burada Tielemans özellikleri fena olmayan bir oyuncu. Biraz ağır kalabilir işte. O yanı da sıkıntı yani. Hızlanmaya bak. altmış yedi ama böyle şut vurmayı seven biriyseniz orta sahada çok iyi bir oyuncu tabii ki de. Çok iyi bir şutördür. Evet, top kesmesi varmış. Güzel. Bakmadan pası varmış.
Nuno Mendes dediğim gibi çok beğenemedim Nuno Mendes'i. Ya iyi ama Nuno Mendes'in daha iyi kartları var. Daha iyi getirebilirlerdi Nuno Mendes'i. Gabbia çok güzel oynadı maçı bu arada. E, on, daha önce dediğim gibi oynadığım maçlarda da iyiydi. Güzel iş yapıyor. Fiziksel teması ve zıplaması olduğu için oyunda fiziksel teması önemli, iyi iş yapıyor. Hava üstünlüğü, kafa gibi özellikleri de var burada. Top kesme, akrobatik uzaklaştırma, açıyı daraltması da varmış. Gayet iyiydi bu video. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Minimum yüz like gelirse güzel olur dediğim gibi tekrardan. İyi, güzel bir video oldu. Kadro yorumlamayı bilmiyorum ne zaman gelir, sormayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.